Hepinize yeniden merhaba dostlarım. Bugünkü videomuz Valorant olacak. Valorant oynayacağız arkadaşlar. Eğer GTA 5 videosu da isterseniz yoruma yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi o zaman Valorant'a başlayalım. Yeni yükledim. Bir kere oynadıydım. O kadar iyi değilim. Bakalım oynayabilecek miyiz? Yüklensin bakalım.
Karşılaşma bulundu.
Evet, bulundu. Bakalım oynayabilecek miyiz? Derecesi oynuyoruz. Phoenix.
Yaslan arkana.
Selamünaleyküm.
Bu iş bende.
Aleykümselam.
Bu aldık mı aldık, tamam. Vallahi hiçbir bilgim yok yani. Valorant hiç oynamadığım için bilmiyorum. İnşallah oynayabiliriz.
Arkadaşlar çakmağı olan var mı? Çakmağım yanmıyor da.
Bitsin bakalım.
Var kardeşim.
Bir ekrana yakınlaştırıp çaksana 2 dakika.
Evet, inşallah alırız. Diyeceğim de sanmıyorum.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Ay, o kadar utandım ki. Yazık bana. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Reyna.
Buyur değil mi?
Ölürsen söyle, silahını alacağım.
Aa,
Hadi süre bitsin de başlayalım.
Bak bir kişi pushlasın.
Arkadaşlar kapı açılana kadar siz aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi
Bir kişi daha bende gelsin.
Spike alın Spike'ı.
unutmayın.
Dolduruyorum.
3, 2, 1.
Ya Sage alsana oğlum, mal mısın?
Evet. İnşallah kötü oynamam.
Ne görecekler?
Nerede orada?
Spike'ı yerleştir.
Kur boş boş. Kur.
Bizim adammışlar.
Düşmanlar nerede?
Spike yerinde.
Arka var.
Arkadalar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar aşırı bir
Çok iyi oynuyor.
Tertemiz.
İlk maç, ilk şeyi aldılar bu arada.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz.
Şimdi hangisini alalım, şunu alalım.
Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Ya B'ye gidelim gelin.
Biri bunu alabilir mi?
Gelin B'ye.
Çok güzel.
Ya Sage şu Spike'ı al bak.
Spike burada.
Sage. Senin görevin.
B oynayak B.
Sage elini vereceğim.
Hepsini indir Reyna.
Bakın kör atacağım öyle çıkın. Kuş atacağım öyle çıkın.
Şahin uçtu.
Gözlerini kapatalım.
Kör oldu. B'de düşman var.
Dolduruyorum.
Abi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç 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 kaç.
Spike B'de düştü.
İnşallah video kaydı alıyordur ya.
Git oradan soldan. Sağa dön şimdi. Yine o marka değil. Yukarı çık, yukarı çık. Bekle orada. Boş ver, git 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 git. 13 canım var. Geliyor birisi.
Helal.
Can çek. Helalsin be.
Pardon kral.
Sıkıntı yok oğlum ya, kaybettik.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Şunu al.
Bu işi çabuk
Tamam.
Adamlar vandal çekmişti, biz daha yeni sıktık.
bitirelim.
Ben kuş atacağım ondan sonra çıkın.
Adım attırmayalım.
Size de diyorum.
Tamam, sen kuş at.
Kuş atacağım öyle bir anda. 3.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ne görecekler?
Lan hayır, dondurdular beni.
Spike ortada düştü.
Burada kuralları ben koyarım.
Dolduruyorum.
Geber. Ayakta kalan son oyuncu.
Arka.
Beşli bela.
Adamlar iyi oynuyor, ne yapalım.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
A oynayak ha A.
Evet ya, gidince bir şeyler Göz en azından.
Spike bende.
Git gidince kalıyoruz.
Vermiyor ama.
O değil de nasıl Spike'ı?
Bak.
Ha, tamam 4.
Spike'ı Sage'e ver. Spike'ı Sage'e ver. Sage'e.
Burası.
Ne ver?
Silkelenin.
Spike'ı ver bana. Bana Spike'ı ver. Ve 4'e bas, G'ye bas. 4'e bas, G'ye bas.
Spike düştü.
Gözlerini kapatalım.
Aynen.
Ultim hazır. Titriyecekler. Av başladı. Spike yerinde.
Arka, full arka.
Yakıştıramadım.
Aldım onu.
A'da düşman görüldü.
Full arka git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gösterme sakın, kendini göster.
Adamlar iyi oynuyor.
Çok iyi oynuyor.
Kanka iki kişi A'ya gitsin, iki kişi B'ye gitsin.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam?
Tamam, ben iki kişi A, ben gidiyorum ha. Bir kişi daha ben de gelsin. Jet, sen istiyorsan benimle A gel.
Tamam.
Tamam, sen benimle gel. Phoenix şey B, biz B gidiyoruz, siz A gidin. Jet zaten oynuyor.
Acımıyoruz.
Phoenix A git, A A A.
Görüş kısıtlanıyor. Düşman yerde. B'de düşman.
Dediğim gibi oynayamıyorum daha. Yeni indirdiğim için alışamadım.
Şahin uçtu. Dolduruyorum.
GTA 5 videosu isterseniz arkadaşlar onu da atarım.
Ah, gömüldü. Bir düşman kaldı.
İlk maç, ilk galibiyet.
Kork. Hayatım boşa gitmeyecek.
5 canı.
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezlerdi.
Gel yine.
Aynı taktik.
Bak Phoenix. Siz A gidin. Phoenix Sage.
A'ya gidin A.
Orada.
Phoenix Sage siz A gidin. Sage A git A. Tamam siz öyle gidin, ben mid oynayayım.
İnşallah ölmem, tek gidiyorum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Arka var, arka var.
Spike ortada düştü.
Arkaya arkaya. Phoenix uyuyor ya.
Çık yukarı.
Düşmanlar şurada.
Mid'den git, mid'den. Tamam git oradan. Soldan bak, soldan. Hele vurduysan sıkıntı yok.
Şu yukarıda adam var.
Tam kafadan.
Ta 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 ta.
Bir düşman kaldı.
Ulti aç.
Sahtekar öldü.
Ulti aç. Ulti aç, ulti.
Dolduruyorum.
Phoenix ulti.
Nerede adam?
Spike almanız lazım. Jet ay Sage Sage. Git oradan. Soldan git. Oradan değil neyse. Git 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 git. Kimse yok.
Son 30 saniye.
Git git git. Kaldır kaldır. Birisini kaldır. X'e bas. Git git.
Beni kal.
Kurmanız lazım. Git, kimse yok. Orada değil.
Sizin arkadaş yok herhalde.
Helal.
Refleksle. Şimdi Spike kuracağız.
Bak alacağız.
Düşmanınla göz göze gel.
Böyle böyle alacağız.
Ama gerek yok.
Gel şey gidelim.
Daha iyi nişan alırsın.
B'ye.
Tamam. Biz B'ye gidelim.
Sky.
Phoenix. Sage bak.
A'ya gidelim.
Siz A gidin.
A'ya git.
A gidin.
A'ya gideyim ben.
Sage A git, A A git. O gitmiyorsa ben gideceğim.
Oğlum gitsenize.
Jet sen mid gitsene, mid mid.
Burası.
2 2 1 gidelim işte. Phoenix bak, kimse yoksa döneceğiz. Birisi varsa geri çekileceğiz.
Sıradaki gelsin.
A'da birisi var. A'da birisi var. A yerine A.
Şahin. Bir tane daha. Av vakti.
Evet, inşallah değiştiremez ya.
Ayakta kalan son oyun. Bela.
Oha.
Helal de.
Adam bela attı.
De.
Adam bela. Sıkıntı yok bak.
Acıktık sanki ha?
Aynı taktiği yapsak kazanırız.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Ben alayım kurayım.
Tamam. Sen git ya. Oğlum biriniz Reyna ile şey gitsin.
Burası.
Neyse ben giderim.
Av başladı.
Of.
Ultim hazır.
Kanka kur buraya kur kur kur. Kanka
İnşallah değiştirelim.
Spike yerinde.
Beyaz, sarı, kırmızı olsun. Cam göbeği olsun. Tamam, ana çizgi.
Gözlerini kapatalım.
Sen o tarafa bakma. Bu taraf bende.
ben arkaya bakıyorum.
Aldık herhalde. Merkez nokta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi geldi arka arka.
Bir düşman kaldı.
Gezgini
Tek tabanca.
Helal. Çok iyi çok iyi. Yine B'ye gidelim.
5-3.
Tamam aynı.
Dolduruyorum.
Sen beni koru.
Yine yukarıya kur.
Arkandayım.
Aynı taktiği yapalım. Sage A gitsen. Sage B.
Alev topu alıyoruz.
Gözlere dikkat.
Pardon pardon galiba.
Spike B'de düştü.
Arkadan gelmesinler de.
Beni dışarı çık.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Evet, kolaydı.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı? Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Birisi çıkacak maçtan ama oy vermeyeceğim ben.
Reyna gel biz B'ye gidelim yine.
Burası.
Reyna gel B B.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin. Spike A'da düştü. Ortada düşman görüldü.
Şu nokta yapmaya çalışıyorum da noktayı nasıl yapacağım ya? Açık alan merkez nokta açık.
Ayakta kalan son oyuncu.
A A A A. Evet.
Şahin uçtu.
Kanka adın ne?
Tamam böyle biraz.
Son 30 saniye.
Ar
Kuramayacağım bu arada, yetişmeyeceğim.
Son 10 saniye.
Spike bende.
Yetişmedi ki.
ben kapatıyorum.
Oğlum yetişmeyeceğim.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Teçhizat lazım.
Şansa bak.
Gel biz B'ye gidelim yine.
Dolduruyorum.
Link girdi. Ben kör aç
Tamam tamam. Ama biraz ileri at. Şuraya şuraya.
gir.
Av başladı.
Spike.
Spike yerinde. Ara ve bul. Birini buldum.
Ne görecekler?
3'te 3.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh be.
98 vurdum ölmedi. Koş koş çözecek. Koş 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 çözdük de. Çözdük onu.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Şu parayı ya harca ya bana ver.
Süper işim hocam.
Her türlü hayırlı bir iş.
Gel.
Kör atma, körün boşa gitme.
Sky hazır mı?
Burası.
Ben kuş atayım öyle çıkalım. Ben kuş fazla kullanmıyorum. Sen kör atma.
Savaş.
Tamam.
Şöyle Beyzi
Gel.
Tamam geldim. Kur hemen kur hemen. Kur ben bu tarafa bak.
Spike yerinde.
Şahin uçtu.
Kontroller.
Ne görecekler?
Hoşuma
Avva.
Gel gel gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlerini kapatalım.
Sen de.
Ah.
Taraf değiştiriliyor.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Gel şeye gidelim. Ay.
Siz A gidin ben B tutacağım. B gelirse hemen söylerim.
Ben kör atayım. Girelim.
Oğlum siz niye giriyorsunuz? Onlar geldi.
Sen oradan git.
Dolduruyorum.
Bu kez olacak.
İnşallah.
Phoenix.
Gözlerini kapatalım.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Bitti.
Helal.
Şahin uçtu.
Bitti.
Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
İyi oynuyor la bu.
Şahin uçtu.
Ses ölmeseydi iyiydi. Helal.
Spike nerede?
Arka arka arkanda arkanda.
Gittik.
Yok oğlum yok, burada yok.
Geri git. Tamam.
Oğlum Spike neredeydi?
Başın öne eğilmesin.
Tamam sıkıntı.
Biz Valorant'ız.
Adamlar ölüyken bile maç alıyorlar.
Biz savaşçıyız.
Gel.
Bu ne falso?
Git git git. Sage. Sage.
Yakar top. Tamam.
Yemin ediyorum ya.
Desene.
Tamam gel biz oraya gidelim.
Yürüyün.
Kanka.
Kör atayım. Sen at. Oğlum bu Reyna çok iyi oynuyor lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Reyna iyi oynuyor ha.
Hakikaten hep kafaya vuruyor.
Bela atıyor.
Arka var, arka var. Kanka kulaklık takıyor mu?
Rüzgar, yolu göster.
Herkes şey gitsin.
Teçhizat lazım.
Ben bir tur şerif oynayacağım. Operatör alacağım. Sonra ben
Jet. Siz gidin Jet. Jet. Uyuyor lan.
Onlar gidiyorsa biz de gidelim.
Reynalarını durdurmalıyım.
Av başladı.
Dikkat!
Oğlum nasıl yemiyor lan? Ölmesi lazım.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Sen yine mid git.
Gel. Gel. Seyf.
Ha. Bir şey bunlar B gelecek ha.
Kör at, kör at.
Bunlar B gelecek bu arada.
Ha nereden gördü beni ya?
B geliyorlar ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum.
Oğlum nasıl yemiyor lan?
Kanka cross'un çok iyi.
Son sayı.
O parazitler burayı geçemeyecek. Na şuraya yazıyorum.
Ben bu turda Guardian oynayacağım. Son turda kaybedeceğim.
Tekrar kör.
Hiçbir işe yaramıyor. Buradan gelmiyor.
Ya da atma, ya da atma. Bir emin olak var mı orada?
Ha, boşa mı?
Süre harekete geçiyor.
Ne görecekler ki?
Var var, burada var.
Spike ortada düştü.
Spike'ı vurdu. Spike'ı vurdu.
Geri kimse yok.
Göremeyeceksiniz.
Arka varmış desene.
Güle güle.
Tam Spike'ı vurdum.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Spike ortada.
Hop yukarı.
Phoenix Q at, Q at, Q at.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Phoenix Q at, Q at. Q at, Q, Q. Phoenix.
Yemiyor, yemiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
İşte bunlarla
Yemiyor ya.
Helal be.
uğraşıyorum.
Bizde bu iş.
Bela geliyor.
Bela mı aldın?
Ama ben birinciymişim. Abi B'ye gideceğim, söylerim size gelin.
Acımak yok.
Hem siz oradan gidin.
Ne görecekler ki?
Dur dur geliyoruz geliyoruz.
Burada kuralları ben koyarım. Spike B'de düştü. Öldü. Av başladı. Bir düşman kaldı. Spike B'de.
Ben baksaydım öne var ya. Bela gelecekti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan dedim alan
Bela.
Helal.
benim.
Adam beni
Saldıranlar kazandı.
Ya. Kanka gel gel. Tekrar oynuyor.
Evet, kaybettik. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Başka hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Bu kadar da video. Görüşürüz.